Sevgili seyircilerim, çok sevgili K H K'lı yol arkadaşlarım. Gerçekten tam altı hafta sonra, altı hafta ara verdikten sonra yine sizlerle beraber olmanın sevincini ve güzelliğini yaşıyorum. Bu süreç içerisinde çok arayan arkadaşlarım oldu. Hocam özel bir şey mi oldu? Neden artık sizi göremiyoruz diye. Hakikaten hiç özel bir şey yoktu. Son dönemlerde evet altı haftadır en az, belki daha iki aydır K H K gündemi çok sessizdi. Hiçbir yaprak kıpırdamıyordu. Ben de yıllardır bu konuda program yapan, sizlerle kendi duygu ve düşüncelerimi paylaşan bir K H K'lı birey olarak kendimi tekrar etmek istemedim. Hep aynı şeyleri konuşmak, hep aynı şeyleri dinlemek hem benim için hem sizin için e, güzel bir şey değildi. Benim açımdan en azından. Çünkü yeni bir şey olmadığında devamlı aynı şeyleri konuşmak kaçınılmazdır. Fakat dün önümüze bomba gibi bir araştırma raporu düştü. E, M A K araştırma e, şirketi sahibi, sorumlusu Mehmet Ali Kulat Bey'in K H K'lılarla ilgili hemen ismini Türkiye'de K H K uygulamaları, af politikaları ve toplumsal bakış üzerine kamuoyu araştırması adı altında bir araştırması yayınlandı sevgili arkadaşlar. E, bu beni çok heyecanlandırdı gerçekten. Akşam da e, Moro'da da bunu tartıştık. Sanırım üç saat boyunca bir e, bu konuyla ilgili görüş bildirme, duygu ve düşüncelerimizi paylaşma imkanı bulduk. E, ben bir kez daha buradan e, bu araştırmaya ön ayak olduğunu öğrendiğim, e, yanılıyorsam da özür dilerim, Liberal Parti'ye, Liberal Parti Başkanı sevgili Zübeyir Gülabi'ye, e, bu kadar önemli bir araştırmayı bu kadar incelikli yapan sevgili Mehmet Ali Kulat Bey'e ve destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kadar önemli bir dönemde sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz yirmi iki Ekim'den beri büyük bir heyecanla beklediğimiz barış süreci nasıl gittiğini bile bilmiyoruz. Soluklarımızı tutarak takip ediyoruz. Gelen elbette haberler var. Biz barış süreci bağlamında K H K sorunlarının çözüleceğini düşünüyoruz, umut ediyoruz. Çünkü barış adına barış ve süreci dediğimiz veya adını bile belli edemediğimiz bu sürecin bir demokrasi gerektirdiğini, insan haklarının çiğnenmediği, hukukun kendi kurallarıyla işlediği bir dünyayı talep ettiğini biliyoruz. Ee, yoksa siyasilerin hem iktidar elitlerinin hem de muhalefet parti cenahının K H K'lılarla ilgili e, ciddi bir gündemlerinin, ciddi bir e, yaklaşımlarının E, olmadığı dersek çok büyük bir haksızlık olur ama e, bir mücadelelerinin, özel bir çabalarının olmadığını biliyoruz. İşte zaman zaman e, Ali Babacan'ın ifadeleri karşımıza çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bütün partilerin, DEM Parti'nin, bütün partilerin belli ölçüde yanımızda olduğunu biliyoruz. Bu konuyla ilgili e, siyasal kamuoyunun özellikle son yıllarda artık K H K meselesinin çözülmesi gerektiği e, bağlamında düşünce belirttiklerini biliyoruz. Fakat e, bizim mücadelemiz bize ait, bu konuyla ilgili e, özel bir çalışma yapanın olmadığını biliyoruz. Liberal Parti haricinde. Liberal Parti'nin sevgili arkadaşlar kurulma amaçlarından biri e, K H K meselesiyle mücadele etmekti. Zübeyir Bey'le o dönemde de beri tanışıyorum, arkadaşım. E, bütün haksızlıklara ve hukuksuzluklara, Türkiye'deki insanlık dışı bütün uygulamalara e, karşı çıkan, e, bunun mücadelesini veren bir parti olarak temayüz etti. E, fakat kurulma amaçlarının içinde en önemli amaçlarından birinin bu denli sahipsiz kalan K H K meselesini e, omuzlamak, Türkiye çapında bu konuda çalışmalar yapmak olduğunu biliyorum. E, bu konuda hakikaten e, çabaları e, unutulamaz, anlatılamaz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu biraz uzun bir program olabilir, olsun. altı haftadan sonra olsun. Bundan sonra e, ben burada yine ikili programlar yapmaya, bu kamuoyuyla e, kamuoyu değerlendirmesini tartışmaya açacağım. Yine konuklarım olacak. Bu konuyu e, kendi kanalımdan gündeme taşıyacağım sevgili arkadaşlar. <laughs> Geri döndüm diyorum. Şimdi Mehmet Ali Kulat Bey zaten bu işin e, önemli bir uzmanı. Ben e, bütün şeylerde dokuz senedir olan, yani son dönemlerdeki bütün e, seçimlerde kamuoyu araştırmaları raporlarında Mehmet Ali Bey'i çok yakından takip ediyorum. İlgiyle değerlendirmelerini dinlediğim bir araştırmacı. Akşamki konuşmaları da muhteşemdi. Eğer kabul ederse onu da buraya bir davet etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar sonuçlara katılımcıların e, katılma oranına göre e, düşünmeniz e, daha iyi olabilir. Katılımcıların yüzde otuz biri A K P'li seçmen, yüzde yirmi dördü C H P'li, yüzde dokuzu M H P, yüzde sekizi İYİ Parti ve geride e, oy kullanmadım diyen bir kesim de var. Yine katılımcıların sevgili arkadaşlar yüzde kırk dördü iki bin yirmi üç seçimlerinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş, yüzde kırk biri Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermiş. Bu oranların bilinmesi önemli. Ee, şimdi Sanırım üç bin sayıyı not almayı unuttum. Bizim için önemli sonuçlar verebilecek sayıda bütün Türkiye'deki il dağılımı oransal olarak doğru sonuçlara ulaşacak şekilde belirlenmiş. Mehmet Ali Bey bunun zaten uzmanı. Sevgili arkadaşlar, K H K'yı ben hiç duymadım diyen yüzde otuz iki kişi, yüzde otuz ikisi K H K'yı ben hiç duymadım diyor. yüzde kırk altısı evet duydum diyor. Kısmen duydum diye yüzde yirmi iki var. Şimdi burada kısmen duymak ne demektir? Sevgili arkadaşlar, dokuz senedir K H K rejiminde oluşturulan korku ve endişe insanların içerisinde öyle bir e, öyle bir e, dilsizlik, öyle bir sözsüzlük, öyle bir ifadesizlik yarattı ki e, burada insanlar e, K H K'lı birisi, K H K meselesini duyacak kadar bile ona yakın olmaktan imtina etmiş olabilir. Çünkü kısmen duydum demek ne demektir arkadaşlar? Aslında biliyorum ama e, bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum anlamına gelebilir. Kulağıma çaldı diyen olabilir. E, bu konuyla ilgili görünmek istemiyorum diyen olabilir. Bu kısmen yüzde yirmi iki olması önemli bir şeydir. Bu her tarafa çekilebilecek bir oran. E, katılımcılara şu soruluyor. Şimdi gündemimizde genel af konusu var. Genel af konusu biliyorsunuz arkadaşlar ikircikli bir konu. E, şimdi size bizzat, bizzat ve kasten kötülük yapmış birileri var. Canınız yanmış, e, yakınınızı kaybetmişsiniz veya iş iflas etmişsiniz. Bir şeyler olmuş, bir kötülüğe maruz kalmışsınız. Ve devlet ricali de diyor ki sen yurttaş olarak hakkını koruması gereken devlet, ben bunları affedeceğim diyor. Bir, bir şekilde affedelim diyor. Burada af milyonlarca kişinin, yüz binlerce kişinin belki merakla, heyecanla, umutla beklediği bir şey olmasının yanında çok önemli bir halk kitlesini de öfkeye boğan bir şeydir. Çünkü kişilere karşı işlenen suçları devlet affedemez. Devlet sadece kendine karşı işlenen suçları affeder. Şimdi bu bağlamda da düşünün. Hani diyor ki halka soruyor M A K araştırma yetkilisi. Af kapsamına kimler girsin diyor. Halkın yani e, katılımcıların yüzde altmış beşi düşünce suçluları girsin diyor. Düşünce suçları affedilsin. Disiplin cezaları e, affedilsin diyen yüzde kırk dört, K H K'lılar affedilsin diyen yüzde kırk iki sevgili arkadaşlar. Burada K H K'lılar üçüncü sıraya yer alıyor ama e, bir bakarsanız K H K'lılar aynı zamanda bir düşünce suçlusudur. Yani e, Zamanında cemaatin gazetesinde, gazetelerinde veya yayın organlarında yazı yazdı diye içeride yatanlar düşünce suçlusu değil midir? Veya bu konuda kitaplar yazdı, yayınladı diye e, hapiste olanlar düşünce suçlusu değil midir? Zaten suçun e, tanımına göre e, evrensel anlamda suç tanımına girmeyen bir şeyle biz etiketlendik. Biz bir suç işlemedik. E, K H K'lı olmak suçu, irtibat ve iltisak olarak uydurulan bir e, suçlular kategorisinde yer alıyoruz. Bütün dünya, e, bütün dünya derken Avrupa İnsan Haklarını kastediyorum. Neydi? iki yüz kırk kişi sanırım. iki yüz kırk kişi hakkında verdiği kararda burada e, e, şeylerde e, hukuksal olarak herhangi bir suç görülmeyen insanları suçlu ilan etmişsin diye Türkiye'ye bastı kararı. Şimdi e, kimler işine dönsün diye sorulmuş halka. E, K H K meselesinde K H K'lı kitleden kimlerin işine dönmesini uygun görüyorsunuz demişler. Halkın yüzde kırk biri demiş ki yargı kararıyla suçsuzluğu ispat edilenler işine dönsün demiş yüzde kırk biri. Yüzde yirmi dördü hepsi işine dönsün demiş. Hiçbiri işine dönmesin diyen arkadaşlar yüzde yirmi sekiz. Şimdi sonuçlar o kadar kendi içinde tutarlı ki arkadaşlar. Bakın A K P seçmeni yüzde otuz bir, katılım yüzde otuz bir, M H P yüzde dokuz. Bu A K P ve M H P seçmenleri içerisinde de K H K meselesinde yaralı olanlar çok fazla. Ee, aslında e, muhalif kanatta da e, K H K'lıların işine dönmesini istemeyen cenah olabilir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni buradan şey tutamayız, muaf tutamayız. Onlar da bizi tamamen destekliyor diyemeyiz. Yani burada yüzde yirmi sekiz arkadaşlar aslında yüzde yirmi sekizi çıkardığımızda yani yüzde yetmiş oranında aslında K H K'lıların işine dönmesiyle ilgili, hadi yüzde altmış beş diyelim, dönmesiyle ilgili kamuoyunun çok önemli bir kararı var. Şimdi biz öfkelenebiliriz. yüz kişiden yirmi sekiz kişi bunların hiçbiri dönmesin demiş. Bunlar bizim ne kötülüğümüzü gördü diyebiliriz. Biz öfkelenebiliriz sevgili arkadaşlar. Fakat dokuz senedir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi kanallarında, özel kanallarında, artık medya kaldı mı bilmiyoruz ama bütün gazetelerde, her yerde E, K H K rejiminin e, manipülasyonlarıyla yetişen bir nesil var. on yıldır K H K meselesinin manipülasyonları, algı yaratımıyla yetişen bir nesil var. Bu ülkede A T V'den başka e, kanal izlemeyen bir kesim var. İşte bu yüzde yirmi sekiz. Ve oralarda sevgili arkadaşlar, benim açmaya böyle bir şey kanal atlatmaya bile tahammül edemediğim e, kanallarda bütün düşünce dünyasını oralarda doyuran bir kesim var. Oralarda sizler bizler e, meclise bomba <laughs> atmış. Ondan sonra bu ülkenin köküne kibrit suyu dökmüş, e, çalmış, çırpmış, herkesin hakkını gasp etmiş tehlikeli teröristler olarak inşa edildik. İnşa edildik. Yani burada e, düşüncenin örülmesi. Hani Foucault der ki, iktidar sadece kendi isteklerini bastıran, dayatan bir mekanizma değildir. Aynı zamanda iktidar toplumsal düşünceyi, hatta toplumsal inanç mekanizmalarını kendi işle, kendi özel mekanizmasıyla, kendi kurumlarıyla, işleyişiyle, ürettiği bilgilerle ilmek ilmek dokur. Sizin düşüncelerinizi inşa eder. Yeni bir bilgi üretir. Geçerli bir bilgi üretir. Geçerli bir güzellik algısı, doğruluk algısı, yanlışlık algısı üretir. Totaliter rejimlerde olup bitenler de hep böyledir. Bunun için neyi kullanır? İletişim araçlarını kullanır, televizyonları kullanır, kitapları kullanır. Elindeki gücün tamamını buna kullanır. Bunun için kullanır. Dolayısıyla e, bu oran sizi öfkelendirmesin. Türkiye toplumunun en azından yüzde altmış beşi K H K meselesiyle ilgili duyarlı bir noktaya gelmiş demektir. Burada sevgili arkadaşlar K H K'lıların suçluluk oranı ile ilgili bir soru var. Tamamı suçlu diyenler yüzde yirmi dört. Bakın hiçbiri dönmesin yüzde yirmi sekiz, tamamı suçlu diyen yüzde yirmi dört. Yani oradaki yüzde dördü e, görmezlikten gelebilirsiniz. Birazı suçlu diyen yüzde elli dokuz. Birazı suçlu diyen yüzde elli dokuz. Bu çok önemli bir rakam arkadaşlar. Hepsi suçsuz diyen yüzde dokuz. Kararsız da yüzde sekiz. Kararsızları da siz bu konudaki vereceği cevapların başına bir bela açmasının muhtemel olduğunu düşünen kişilerin şeyleri bu kararsızım. Yani bu konuda konuşmak istemiyorum. Bana bulaşma abi demek istiyor bunlar. Dolayısıyla arkadaşlar akşam Mehmet Ali Kulak Bey de dedi. Ha, doğrusu ben de ilk okuduğumda E, suçsuz olanlar e, hiçbiri dönmemeli. Yüzde, ulan dedim yüzde yirmi sekiz, biz size ne yaptık? İnsan içinden bir öfke e, fışkırıyor değil mi? Arkadaşlar bizim ülkemiz e, seksen beş milyon, seksen beş milyonun seksen beş milyon çeşit düşüncesi var, yaklaşımı var, şusu var, busu var. Dolayısıyla e, herkes için, her grup için, her ideoloji veya işte kültürel e, grup için e, bu oran çıkabilir. Herkes sizi sevemez. Herkes sizin dediklerinize inanamaz. Yani toplumun yüzde yüzünün desteklediği biri çıkmış mıdır Allah aşkına? Tarihte peygamberler gelmiştir, onlar bile desteklenmemiştir. Bu oran iyi. İnsanlar artık e, bence e, Türkiye toplumunda, halkta yazık yani e, şöyle bir şey oluşmadı bence. Her geçen gün bu konuda geriye gidiyoruz. Bizim gelen e, hani herkesin küçümsediği bu Z kuşağı diye aşağıladığı kişiler haricinde onlar gümbür gümbür geliyorlar. Hiçbir sizin geleneklerinizi, göreneklerinizi, kültürel kodlarınızı, ataların söylediklerini hiç de umursamadan yeni bir yaratımla, yeni bir zihin ve düşünce yapısıyla geliyorlar. Onları hariç tutuyorum. Fakat sizin Anadolu diyerek kucağına e, sığınmaya çalıştığınız, işte bizim Anadolu insanı şöyledir, böyledir dediğiniz insanlar, Türkiye toplumunun her e, ırk, etnisite, her nef, bütün farklılıklarıyla ben merhamete geldiğini falan düşünmüyorum. Yani e, bu her zaman dokuz yıldır diyoruz ki sustukça sus, e, sıra sana gelecek diyoruz. Bir gün sizin de kapınız çalınacak diyoruz. İşte son günlerde sanatçıların kapısı çalındı. Hadise Hanım'ın e, söylediklerini dinledik. Bir uyuşturucu suçlaması bağlamında insanlar apar topar ellerinden alındı, evlerinden alındı. Ee, bir tanesi diyor İrem Derici, ben bir yıldır sigara bile içmiyorum, sonuçlarımın e, ifşa edilmesini talep ediyorum diyor. Bu insanlar bir ahlak çerçevesi içerisinde. Arkadaşlar uyuşturucu dediğinizde bütün akan sular durur. Bütün akan sular durur yani. Birinin hayatına böyle bir çamur atmaya, böyle bir şey yapmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Bakın acaba e, yaftalanmak, karalanmak, polislerle, askerlerle evlerinden alınmak. E, işte bunlar K H K'lılar hala düne kadar insanlar tutuklanıyor. Geçenlerde çok eski bir arkadaşım bana D M'den yazmış. Hocam ben e, yeni yani bir hafta önceden yazmış.
Ben yirmi bir gün gözaltında kaldım, şimdi ev hapsi verildi diye. Yeni yazmış arkadaş. Bu operasyonlar devam ediyor. K H K'lılar bu belayı yirmi yıldır yaşıyor, on yıldır yaşıyor. Fakat artık herkesin kapısı böyle çalındığında veya herkesin artık e, haksız, hukuksuz bir şekilde hu- hukuk duvarını aşamadıkları adalet duvarıyla karşılaştıklarında anlamaya başladıklarını görüyoruz. Ne yapalım? Olsun. Şimdi terörsüz Türkiye ile hani iktidarın, af buyurun, iktidarın terörsüz Türkiye adını verdiği, işte bizlerin de barış demokrasi süreci falan demeye çalıştığı süreçte e, Türkiye'nin geleceği için iyi olacağını düşünenler arkadaşlar yüzde kırk dokuz, yani halkın yarısı buna umut bağlamış durumda olduğunu görüyoruz. yüzde yirmi dördü asla iyi olmayacak diyor. E, diğerleri de kısmen iyi olacak diyor. Yani bu e, şeyin terörsüz Türkiye e, sürecinin e, uyandırdığı iyi duygular var e, çoğunluğun üstünde. E, fakat ne olacak? Sonuca nasıl gidecek? E, artık hani devlet aklı burada nasıl işleyecek? Bilmiyoruz arkadaşlar. Burada e, sevgili arkadaşlar, K H K'lı tanıdığınız var mı sorusuna hayır diyen yüzde elli altı, evet diyen yüzde kırk dört. K H K'lı akrabanız var mı dediğinde de hayır diyen yüzde yetmiş sekiz, evet diyen yüzde yirmi iki. Ben bunun tam doğru olduğunu da düşünmüyorum. yüzde yirmi iki olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü K H K'lı akrabası olduğunu söylemek bile o insanları zan altında bırakabileceğinden burada doğru cevap verilemeyebileceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar hatırlayın, akrabalarınız aramadı ya. Hani soyadı benzerliği olmasa bile ne oldu? Neler yaşadık biz? Sizin en yakın akrabalarınız aramadı. Böyle bir akrabalık bağının bulunmasını ne yapmadılar? İstemediler. İnsanları korkularından dolayı suçlayamayız. İnsanlar duygularından dolayı suçlayamayız sevgili arkadaşlar. Aynı konuda durumda biz olsaydık biz nasıl davranırdık? Bundan emin değiliz. Kendimizle ilgili bazı tabii ki şeyimiz var, kararımız var, düşüncelerimiz var. Fakat bunu tam olarak yaşamadan bilemeyiz. Ne bileyim, ben bütün hayatım boyunca bütün arkadaşlarımın yanında oldum. Hiç bu konuda gözüm hiçbir şey görmedi. Fakat böylesine korkutulsaydım, akademide olsaydım, her an işten atılma korkusuyla çalışmak zorunda olsaydım nasıl olurdum? Asla olmazdım diyemiyorum. İnsanız arkadaşlar sonuçta.
Şimdi e, sevgili arkadaşlar, akşamki Moro'da herhalde çok duyurulamadı. Bence binlerce kişi katılmalıydı. Ee, orada sevgili Hasan Erken hocamız, psikiyatri profesörü, e, çok önemli şeyler söyledi. Kabul ederse burada da kendisini konuk olarak ağırlamak istiyorum. Sevgili e, Mehmet Ali Kulat Bey, araştırmacı e, olmak e, bakımından siyasilerle çok yakın temasta olan biri. yirmi sekiz Şubat'ta da üniversitedeki, akademideki görevinden atılmış, böyle bir zorluk sürecini yaşamış, deneyimlemiş birisi. Mehmet Ali Bey'in ya arkadaş on sene oldu. Hani böyle bir karşılaştırma yaparak bu meselenin haksızlığın ve hukuksuzluğun artık toplumsal yapıyı fesada uğratacak, bozacak, artık silinmesi, telafi edilmesi imkansız yaralara sebep olacak sonuçlar doğurduğunu, artık doğuracak demiyoruz, doğurdu. Arkadaşlarımız sınırlarda geziyor. Bu psikolojik e, travmaların e, ne, ne derece olduğunu bilemiyoruz. Önce dedim ben bir nefes almamız gerekiyor. E, hani artık bunun sağaltılması lazım. Mesela Hasan Hoca dedi ki ya arkadaş aynı benim gibi düşünüyor. Bizim dedi ne işimiz var bu programlarda? Benim dedi asıl işim akademide üretmek isterim ben. Yazmak çizmek isterim. Eğitim isteriz biz. Ben de aynı şekilde sevgili arkadaşlar. YouTube kanallarında ne işim var benim? Bizim işimiz budur yani. Yazmaktır, üretmektir, araştırma yapmaktır. Fakat burada kendimizi bu mücadele sahasında bulduk. Bundan da çok memnunum. Ses çıkarmaktan çok memnunum. Bu konuları konuşmaktan çok memnunum. Fakat artık e, bu mesele e, bir nefes almamız gerekiyor. on senelik bir karanlığın ardından bir ışığı görmemiz gerekiyor. Bir işe dönmemiz, on beşi sabahında o banka hesaplarımızda o güzel maaşlarımızı görmemiz, ev kiramızı artık düşünmememiz gerekiyor. Artık böyle bir nefes almamız gerekiyor bizim öncelikle. Daha sonra bu yılların bıraktıkları, belki bizim bile fark etmediğimiz şeylerin tedavisi gerekiyor. Şimdi K H K meselesinin çözümünde benim için en tehlikeli konu bu konunun, bu konuyla ilgili umutsuz yaklaşımdır. Bu konunun çözülemeyeceğini düşünmektir. Sevgili arkadaşlar, buna lütfen itibar etmeyiniz. Hani şöyle bir şey var. Bir gecede hayatlarımız değişti. Bir gecede yeniden ters şekilde değişebilir. Evet, bu tamamen mümkündür. Fakat iktidarın bu denli direttiği bir konunun tamamının, yüzde yüzünün bir anda çözülmesi olmayabilir, çözülmeyebilir. Fakat E, adım adım bizim önerdiğimiz şekillerde, bizim önerdiğimiz şekillerde mesela e, hani e, ben akşam onu söyledim, takipsizlik aldığım halde işime dönemedim demekten utanç duyuyorum. Çünkü çünkü e, dört buçuk beş sene içeride yatan benden daha suçlu değil, ben ondan daha masum değilim. Yani burada adalet kavramı da tamamen karmaşık bir hal aldığı için e, fakat ilk adım olarak e, beraat ve takipsizliklerin işe hemen döndürülmesi, hemen paralelinde yeniden yargılanma süreçlerinin açılarak belki bir ay, o zamanları ben bilemiyorum, hukukçu değilim fakat hukukçu arkadaşlarımız bu meselelerin çözülmesi çok kolaydır diyor. E, bu işlerin çözülmesini talep ediyoruz. Biz bu taleplerimizi dayatacağız sevgili arkadaşlar. E, e, dayatmaya devam edeceğiz. Başka çaremiz yoktur. Başka yolumuz yoktur. E, akşam e, şu noktalara parmak basıldı. Türkiye'nin elli yıllık, yaklaşık elli yıllık problemi olan terör, terör sorununda, e, P K K terör sorununun çözülmesinde e, silah, elinde silah olan, e, aktif savaşa katılmış kişilerin bile, aktif savaşa katılmış kişilerin bile e, topluma kazandırılması söz konusu iken, topluma kazandırılması gibi bir tartışma söz konusu iken, hayatında gerçek bir silah görmemiş insanların terörize edilerek kenarda tutulması hiçbir vicdanın, hiçbir hukukun, hiçbir şeyin ya insanlı dünyanın hiçbir biriminin kabul edebileceği bir şey değildir. Eğer başımızdakiler muhalefetiyle, iktidarıyla, bütün siyasi ekip bunda birleştiyse onların canına biz okumamız gerekir. Biz halkız. Arkadaşlar Nepal'i görüyorsunuz. Şu anda notlarımı almıştım ama başka bir yerde halk devlet başkanına geri adım attırıyor. Biz sesimizi ne kadar fazla çıkarırsak, kendi haklarımızın peşine düşersek o kadar bunları alacağız demektir. Lütfen, lütfen bu işin çözüleceğine inanmıyoruz. Kendi işinize bakın diyenlere aldırmayın. Böyle diyenlere ben hiç inan, ben anlayamıyorum zaten. Böyle cümle kuranları hiç anlayamıyorum. Sanki K H K'lılar dokuz yıldır başkasının işine mi bakıyor? Zaten hayatını kurmak için çalışıyor. Hayatını kurmuşuz biz. Bir şekilde yiyoruz, içiyoruz. Bir şekilde yaşıyoruz biz zaten. Yani biz yarın işimize döneceğiz diye bir iş kurmaktan, başka işlerle ilgilenmekten kendimizi geri çekmiyoruz ki. Bu konuda nasıl böyle cümle kurulduğunu da anlayabilmiş değilim. Evet sevgili arkadaşlarım, Ee, çok kıymetlisiniz, çok kıymetliyiz. Ee, bu meseleyi gündeme getiren arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Başta Liberal Parti'ye, Mehmet Ali Kulat Bey'in araştırmasına, bu konuya destek verenlere. Bu konuyu gündemde tutmaya devam edeceğiz. Ee, lütfen umutlarımızı <laughs> kaybetmeyelim. Ee, güzel günler bizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Bu konudaki düşüncem hiçbir şekilde değişmedi. Hiçbir şekilde değişmedi. Ee, mevsim bu kadar karanlık olduğunda sonucu muhteşem bir aydınlıktır. Sevgiler sunuyorum efendim. Sağlıcakla kalınız.